Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı depremle sarsılan Ekvador'a yardım elini uzattı. Örgüt üç aylık acil eylem planı kapsamında özellikle depremde en çok zarar gören bölgelerdeki iki yüz altmış binden fazla insana gıda yardım ulaştırmayı planlıyor. Ekvador'un Manta kenti de yardım bekleyen bölgelerden.
No hay víveres para comer,
Su yok, yiyecek bir şey yok, elektrik falan zaten yok. Her şey yerle bir oldu.
para viajar, ningún lado. Ya.
En çok da çocuklar için yiyecek ve giyeceğe ihtiyacımız var.
Los bebés, se cayeron todas, casi todas las casas aquí.
Geçtiğimiz hafta iki büyük depremle sarsılan Güney Amerika ülkesi Ekvador'daki en büyük sıkıntılardan biri de temiz içme suyu.
We are today in Manta, the epicenter of the disaster, where the government of Ecuador, together with the Ecuadorian Army and the World Food Program, uh, we're trying to assist the most vulnerable areas.
Dünya Gıda Programı yetkilileri de ilk önce temel gıda ürünlerini dağıtmaya başladıklarını söylüyor. Şu an Manta'dayız. Ekvador ordusunun yardımıyla önce ulaşılması zor yerlere gıda ulaştırıyoruz.
We're focusing now mainly in shelters and hospitals, and we expect to reach uh, hundreds of thousands of people in the following weeks.
Amacımız barınaklar ve spor salonlarından başlayarak kısa süre içinde binlerce kişiye yardım ulaştırmak.
There's still so much to do.
Geçtiğimiz cumartesi günü meydana gelen yedi virgül sekiz büyüklüğündeki depremin ardından ülkede ayrıca beş yüz elliden fazla artçı şokun meydana geldiği belirtildi.